Dumbbell Rear Delt Fly ya da omuz geriye açış olarak adlandırabileceğimiz hareketin detaylarını konuşalım. Bu hareket önemli. Neden? Çünkü omzuna 3 boyutlu bir görünüm katıyor. Özellikle yandan baktığın zaman ön omuz, yan omuz ve arka omuz. Arka omuz omuzları yuvarlak gösteren çok küçük bir kas grubu olsa da estetik büyük bir görünüm katan omza çok önemli bir kas grubu. Aynı zamanda sürekli masa başında çalışan insanların omuzları bir süre sonra öne doğru yuvarlandığı için, postür buna göre şekil aldığı için arka omuzları çalışmak senin postürünü dikleştirecektir. Güçlü arka omuz kasları senin itiş gücünde de stabilizasyonu sağlar. Özellikle bench press gibi hareketlerde bu küçük kas grubu omuzlarını geriye doğru aldığında stabil tutmanda büyük rol oynayan bir kas grubu. Bu kas çok küçük olduğu için ve etrafında birden fazla güçlü kasla çevrili olduğu için ağır kilo kaldırdığında direkt güçlü kaslar hareketi devralacaktır. Özellikle bu hareketi yaparken ağır kaldırabilsen bile hafif kilo kaldırıp spesifik olarak o kası hissetmeye çalış. Birazdan teknik detaylarına gireceğim. Ayrıca bu kası geliştirmek için ideal olan antrenman modeli hafif kilo, yüksek tekrar ve sık çalışma. Hafta içinde mümkün olduğunca sık çalıştırmaya çalışın. En iyi bu şekilde cevap verecektir, bu şekilde gelişecektir. Eğer split antrenman modeli takip ediyorsan, yani antrenmana gittiğinde sadece bir kas grubunu çalışıyorsan arka omuz kaslarını hareketlerin en başına almaya çalış. İlk olarak arka omuzla başla, daha sonra pres, yana açış hareketlerine geçebilirsin. Bu şekilde arka omuzların daha da ön plana çıkacaktır. Full body antrenmanları yapıyorsan da yine öncelik sıralamasına göre hangi kasın gelişimine daha fazla önem vermek istiyorsan o kası çalıştıran hareketlerini antrenmanın ön kısmını alabilirsin. Bu hareketi birçok şekilde yapabilirsin. En genel hareket açılarından bir tanesi bu şekilde oturup dumbbell'ları yana doğru açtığın hareket. Bir diğeri bunu ayakta yapabilirsin. Mobiliten iyiyse, belinde herhangi bir ağrı hissetmiyorsan, hamstringlerin yeteri kadar esnekse bu pozisyona girip omuzlarını yana doğru açabilirsin. Aynı şekilde bench'ten destek alabilirsin. Bench'in eğimini bu şekilde arttırıp öne doğru eğilip daha sonra dumbbell'ları bu pozisyonda yana kaldırabilirsin. Duvardan destek alabilirsin. Az önce bahsettiğim ayaktaki pozisyonda arkanda duvar olduğunu düşün. Kalçanı duvara yaslayıp o pozisyonda çalışabilirsin. Ya da bir diğeri başını bench'e koyabilirsin. Bu şekilde bench'in eğimini arttırdığını düşün. Öne doğru eğildin, başını bench'e koydun. Bu şekilde yine vücudundaki stabilizasyonu arttırdığın için omuzlarındaki aktivasyon da artacaktır. Şimdi hareketin biyomekaniğine bakalım. Ne yapıyorsun? Kollarını yana doğru açıyorsun. Sen bu hareketi yaptığın zaman kollarını yana doğru açtığında temelde iki kas grubu fazla aktif oluyor. Birincisi arka omuz kasların, ikincisi de kürek kemiklerinin arasındaki rhomboid kasları.
Yani arka profilden baktığında ben herhangi bir row yaptığımda kürek kemiklerinin arasındaki kaslar aktif olur. Kollarımı yana doğru açtığımda, kürek kemiklerim sıkıştığında yine aynı şekilde tam omurganın yanındaki kürek kemiklerinin arasındaki kaslar aktif olur. Bu kaslar, rhomboid kasları çok güçlü bir kas grubu. O yüzden ağırlığı biraz arttırdığında direkt olarak o hareketi devralacaktır. Stresi, yükü alıp arka omzunu zor duruma sokmamaya çalışacaktır. Bu yüzden bu hareketi yapıyorken en çok dikkat etmen gereken şeylerden bir tanesi kürek kemiklerini geriye doğru sıkıştırmamak, omuzlarını geriye doğru katlamamak. Kollarını yana doğru açarken omuzlarını mümkün olduğunca geniş tutmaya çalışıyorsun. Yani sırtını böyle sıkıştırıp küçültmeye değil, mümkün olduğunca geniş tutmaya çalış. Hemen ilk pozisyondan örnek verecek olursak bu şekilde sırtımı yuvarladım. Yani hafif kamburumu çıkarıyorum aslında. Kürek kemiklerimi öne doğru açtım, kanatlarımı açtım. Dirseğimin sivri kısmını yana doğru çeviriyorum. Yani yanlara bakıyor bu şekilde. Omuzlarım hafif önde. Kollarımı çok fazla yukarı kaldırmıyorum. Bak, çok fazla kaldırdığımda kürek kemiklerimi sıkıştırmış olacağım. Senin amacın mümkün olduğunca yukarı kaldırıp sırtında bir sıkışma yaratma değil. Sırtını bu şekilde yuvarlayıp hemen hemen bu açı yeterli. Burada zaten arka omuzlarını deli gibi hissedeceksin. Sonra yavaşça indir. Çok fazla indirip stresi kaybetme ya da böyle bir momentum kullanma. Her kalktığında üst vücudunu yukarı doğru kaldırma. Çok hafif kilo. Yani burada benim elimde 10 pound var. Sen spor salonunda hani 10 kiloyu geçmeni çok fazla önermem bu harekette. Ne kadar güçlü olursan ol, bu güçle alakalı bir durum değil. Çok güçlü bir adamsan, çok büyük bir adamsan 10 kiloları kendine zorlaştırmaya çalış. Hani 5 kilolarla böyle yavaş tempo yaptığında, özellikle ağırlıkları indirirken fren yaptığında omuzlarının ciddi anlamda aktif olduğunu hissedeceksin. Hareket boyunca avuç içlerim yere doğru bakıyor. Yukarı kaldırdığımda hiçbir şekilde öne, geriye, sağa sola oynatmıyorum. Dirseğimin sivri kısmı tavana doğru bakıyor. Hareketin kaslarıma en fazla direnç uyguladığı nokta hangisi? Kollarımın yere doğru paralel olduğu noktada kaslarım en fazla zorlanıyor. Ayrıca kollarını yana doğru açarken dikkat etmeni istediğim şeylerden bir tanesi dumbbell'ları yukarı doğru kaldırıp omuzlarımı sıkıştırmaya değil, dumbbell'ları sanki vücudumdan mümkün olduğunca uzaklaştırmaya çalışıyormuşum gibi düşün. Yine aynı şekilde chest fly'daki gibi, aslında chest fly'in tam tersi hareket ya da işte bent pull apart'tan bahsetmiştim değil mi? Aynı şekilde arka omuzlarını çok iyi aktive eden hareketlerden bir tanesi. Dirseklerini hafif 10 derecelik bir açıyla bükük tutup Yukarıda katlamıyorsun, çok fazla geriye almıyorsun. Kollarını mümkün olduğunca birbirinden uzaklaştırmaya çalışıyorsun. Sanki böyle kollarını yanlardan biri çekiştiriyormuş gibi düşün. Amacın yukarı kalkmak değil. Aynı şekilde bu hareketi cable'da da yapabilirsin. Cable'da direnç yatay olacaktır. Dumbbell'a baktığın zaman yer çekimine dik bir şekilde iniyor. Yani direnç yönü yere doğru. Cable'da yatay düzlemde. O yüzden istediğin gibi ayakta öne doğru eğilerek hangi pozisyona girmek istiyorsan arka omuzlarını anlattığım şekilde yine çok fazla geriye almadan dışa doğru açmaya çalışarak kolunu uzun, kendinden uzak tutmaya çalışarak aktive edebilirsin. Cable dumbbell'a göre biraz daha avantajlı spesifik olarak bu harekette çünkü sürekli olarak gerginliği koruyabiliyorsun. Hareketin hiçbir noktasında hareket kolaylaşmıyor çünkü cable'da sürekli bir direnç var ve hareketin alt noktasında çok iyi bir esneme sağlıyor sana. İçeri doğru kolunu alıp arka omzunu iyice gerdirip daha sonra yukarı doğru sıkıştırabilirsin. Yine aynı şekilde pec deck fly makinesi var. İşte aynı zamanda göğüs fly, ters oturduğun zaman arkaya doğru açtığın zaman omuz fly. Bu makineyi kullanabilirsin. Dikkat etmen gereken tek şey kollarının açısı, sırtını geriye doğru katlamaman. Aynı şekilde dumbbell'larla yaptığında avuç içlerin birbirine bakıyor. Aynı zamanda avuç içlerin geriye de bakabilir. Yani şu pozisyonda tutabilirsin dumbbell'ları. Bu şekilde yine arka omuzların aktive olacaktır. Önemli olan dirseklerinin pozisyonu. Dirseklerin yukarı doğru bakıyor. Şimdi bu hareket göğüs fly'in tam tersi gibi dedim ama bu noktada dikkat etmen gereken bir şey var. Sen göğüs fly yaparken ne yapıyorsun? Omuzlarını mümkün olduğunca geriye sıkıştırmaya çalışıyorsun. Aslında kürek kemiklerinin arasında bir şey sıkıştırıyormuşsun gibi düşün. Bu şekilde dumbbell'ları yukarı kaldırıyorsun. Göğüs fly nasıl yapılır videosunu izlemediysen hemen YouTube'dan Dersimiz Fitness kanalından bakıp izleyebilirsin. Orada detaylı bir şekilde açıkladım. Omuz fly'da göğüs fly'in tam tersini yapmıyoruz. Çünkü dediğim gibi kürek kemiklerini sıkıştırmak değil amacımız. Zaten kasın anatomisine baktığın zaman da göğüslerin sternum'dan başlıyor. Ama arka omuzların senin arkada omurgana bağlı değil. Omurgandan çok uzakta bir kas grubu, küçük izole bir kas grubu. O yüzden aynı hareket açısını yapmana gerek yok. Mümkün olduğunca kendinden uzak tutup omuzlarını geriye doğru oynatmamaya çalışıyorsun. Hatta omuzlarını hafif yuvarlayıp kambur pozisyondasın. Bench'te yaparken bu pozisyona girmene çok yardımcı olacak. Ben burada yapmayı seviyorum bu hareketi. Boyuna göre biraz daha yukarı da alabilirsin nasıl istiyorsan. Göğsün üst karnını yaklaşık olarak bench'in üzerine alıp göğsünün böyle sarkmasına yardımcı ol. Daha sonra omuzlarını iyice aşağıya al.
Yukarı kaldırırken omuzlarımı yukarı doğru kaldırmıyorum. Bu şekilde istediğin pozisyona girmene yardımcı olacaktır bench. Şimdi sen düşündüğün zaman kolların yana doğru çok geniş bir açıda hareket ediyor. Ama her hareket açısında bu kas aktif olacak diye bir şey yok. Sadece buradan buraya doğru geldiğinde arka omzun aktif oluyor. Buradan geriye gittiğinde rhomboid kasların aktif oluyor. O yüzden bu hareket açısını kısıtlayıp sadece spesifik kas grubunu aktif ettiğinden emin ol. Ne kadar sık antrenman yaptığına bağlı olarak haftada 5 gün yapıyorsan farklı olur, 3 gün yapıyorsan farklı olur bu diyeceğim şey. Her antrenman gününe 2 set, 3 set, 4 set, 5 set bu hareket varyasyonlarını ekleyebilirsin. Ve her ay farklı bir hareket açısını deneyebilirsin. Bir ay bu şekilde yana açarken ikinci ay bench'ten destek alabilirsin. Üçüncü ay cable'ı kullanabilirsin. Dördüncü ay başını bench'e koyup sadece tek kolla açış yapabilirsin. Bu şekilde daha iyi odaklandığını düşünüyorsan. Kasına yolladığın sinyali bu şekilde çeşitlendirebilirsin. Hareketin temposuyla oynayabilirsin. Tempoyu yavaşlattığında tekrarların düşecektir. Ağırlığı arttırmana gerek yok. Tempoyu arttırdığında zaten düşük tekrar aralığında çalışmış olacaksın. Bu şekilde kaslarına yolladığın sinyali çeşitlendirerek özellikle de antrenmanın başına aldığında bu hareketleri omuzların ciddi anlamda yüz yuvarlak sana güzel bir görünüm katacaktır. Bu videoyu faydalı bulduysan arkadaşlarınla paylaşmayı unutma. Herhangi bir sorun varsa YouTube yorumlarda iletebilirsin. Hepinize sağlıklı, huzurlu haftalar, antrenmanlar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.